Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz kardeşlerim, Allahü Teala'nın dininde tesadüflere yer yoktur. Her şey hikmetle nakış nakış işlenmiş ve bizlere sunulmuştur. Kur'an-ı Kerim'in indirilişi, surelerin dizilişi, yine ezanı Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellemin okunuşunda da hikmetler vardır. Bugün inşallah ezan üzerinde konuşacağız. Ezandaki sıralanışta ne gibi hikmetler var? İnşallah onu değerlendirmeye, onu ele almaya ve onun üzerinde düşünmeye, tefekküre beraberce gayret göstereceğiz. Yüce Allah ezanı bizlere öğretirken Allahu Ekber nidasıyla başlatmıştır. Allahu Ekber, Allah en büyük demektir. Allah en yüce demektir. Allah en önemli demektir ve öyle olmalıdır. Ki Allahu Ekber demeyen, Allahu Ekber dediğinde ne dediğini bilmeyen kişi Eşhedü en la ilahe illallah safhasına da geçemeyecek demektir. Allahu Ekber'i geliniz şöyle bir örnekle anlatalım. Allahu Ekber ne demek? Kahvede oturuyoruz ya da bayanlarımız mutfakta yemek yapıyorlar. O esnada torunumuz ya da küçücük çocuğumuz merdivenlerden düşse ne yaparız? Kahvede oturan kardeşimiz oturmaya devam edebilir mi? Yemek yapan bacımız yemek yapmaya devam edebilir mi? Elbette ki yapamayız, değil mi? Koşar gideriz. İşte ezan-ı Muhammedi okunduğunda aynen o şekilde Allahu Ekber nidasını duyduğumuzda yerimizden kalkamıyorsak biz daha Allahu Ekber'i hakkıyla diyememiş ya da anlayamamışız demektir. Nasıl ki bir deprem olsa evimizde oturmaya devam eder miyiz? Bir yangın olsa hiçbir şey yokmuş gibi davranabilir miyiz? Sabah ezanı vakti, sabah namazı vakti bir deprem olsa kimse evinde durmaz, değil mi? Herkes sokaklara koşur.
İşte sabah namazı vakti müezzin Allahu Ekber dediğinde herkes yataklarına çakılmış gibi yatabiliyorsa, evlerinde durabiliyorsa, Allahu Ekber nidasını duyunca namaza kalkamıyorsa, daha biz Allahu Ekber aşamasını geçememişiz demektir. Allahu Ekber en yüce olan Allah demektir. Hani futbol severlerimiz derler ya kendi takımları için en büyük falanca takım diye. İşte Allahu Ekber en büyük demektir. Ya diyebiliriz ki takımlar içerisinde o benim tuttuğum takım en büyük, ben onu kastediyorum. Tamam ama Allahu Ekber aşamasına geçemezsek takımda takılır kalır. Bir ömür boyu en büyük falanca takım der ve o hal üzere ölür gideriz aziz kardeşlerim. Allahu Ekber diyeceğiz hakkıyla. Çünkü daha arkasında söylememiz gerekenler var. Daha eşhedü en la ilahe illallah var. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah var. Ki eşhedü en la ilahe illallah ikinci sırada geliyor. Ben şahidim ki Allah'tan başka ilah yoktur demektir. Ki Allah'ı hakkıyla tanıyamayan insan ne bilsin ilahın ne olduğunu, ne bilsin ilahların yok olup sadece ve sadece Allah'ın var olduğunu. Öyleyse Allah'ı hakkıyla tanımak, onu en yüce makama yerleştirmek gerekir. Hani yangında ilk kurtarılacaklar vardır ya, dolabın üzerinde yazar, yangında ilk önce kurtarılacak. Niye? Çünkü en önemliler onlardır. İşte aziz kardeşlerim, Allah bizim için her şeyden önemlidir. Biraz önce dedik ya, yangın çıksa durabilir miyiz evimizde? Duramayız değil mi? Can tatlıdır, kaçar gideriz. Deprem olsa koşar çıkarız evden. E, Allah bizim canımızdan daha önemli. Allahu Ekber dediğinde, kullarım neredesiniz buyurun gelin dediğinde, Rabbimizin nidasına geldim ya Rabbi, buradayım ya Rabbi diyerek Allahu Ekber tekbiriyle namazımıza başlayamıyorsak, biz daha işin başındayız demektir değerli kardeşlerim. Eşhedü en la ilahe illallah. Şahit olacağız. Neyimizle? Kalbimizle, özümüzle. Ya Rab, senden başkası yok. Senden başkasını gözüm görmez. Senden başkasına kalbimde yer yok ya Rabbi. Makamıdır kelime-i şehadet.
Ve arkasından eşhedü enne Muhammeden Resulullah gelir. Ki Ya Rab, senin gönderdiğin elçi, senin gönderdiğin, senin görevlendirdiğin Resul başıma taçtır Ya Rab. Onun yolu yolumdur, onun ahlakı, onun hayatı hayatımdır. Ben seni o kadar çok seviyorum ki senin gönderdiğin kitabında, peygamberinde, yolunda, nizamında, düsturunda başıma taçtır Ya Rab diyebilmelidir. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine, onun dürüstlüğüne, onun ahlakına, onun cömertliğine, onun güvenilir olduğuna biz de aynı şekilde uyduğumuzda işte o zaman da Ezan-ı Muhammedi'deki sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü adımı da geçmişiz demektir. Sonra hayye ale salah gelir. Hayye ale salah, hayye alel felah'ten öncedir. Hayye ale salah diyemeyen hayye alel felah'i de bulamaz. Önce namaz, sonra iflah. Yani namaz kılmayan iflah olamaz. Aziz kardeşlerim, hayye ale salah dedirtiyor Rabbimiz bize. Sonra hayye alel felah, kurtuluş. Kurtuluş Rabbimizin yazdığı reçetededir. Kurtuluş Allah'ın bizden istediği yoldadır. Namazdadır. Sonra hayye alel felah. Sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah en büyüktür. Sonra la ilahe illallah. İşte mizanda en ağır olan kelimedir la ilahe illallah. Değeri yerler gökler arası kadardır. O kadar değerli bir kelimedir la ilahe illallah. Ama kim için? Allahu Ekber'i hakkıyla diyenler için. Allahu Ekber dediğinde ne dediğini bilenler için. Namaz kılıp felah bulamamak, bu da ayrı bir meseledir. Onlar da namaz kılmakla ne yaptığını bilmeyenlerdir. Ki Maun suresinde Rabbimiz o konuya da işaret etmiştir. Hayya ale salah. Namazı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi kılmalı. Namaza onun baktığı gibi bakmalıdır.
Namazı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbimizle kavuştuğu miracı gibi bizi Allah'a yaklaştıran olarak görmeli, öyle bilmeli ve öyle kılmalıdır. İşte öyle kılanlar, öyle bakan ve öyle görenler iflah olacaklardır. Rabbimiz bizi ezan-ı Muhammedi'deki sıraya uyanlardan eylesin. Hakkıyla Allah'ı yücelten, Allahu Ekber diyenlerden eylesin. Hakkıyla namaz kılan ve iflah olanlardan eylesin. Rabbimiz ahiri ömrümüzde, ömrümüzün sonunda kelime-i şehadet getirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.